Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçlu ve cevizli fakat pasta tadında bir kek tarifim var. İnanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle yapmalısınız diyorum ve yapımına geçiyorum. 3 adet yumurtamı karıştırma kabımın içine aldım. Yumurtalar bembeyaz olana kadar çırpıyorum. Sonra 1 su bardağı 200 mililitre şekerimi ilave ettim. Peşinden 2 adet büyük boy havucu rendelemiştim. Onu ekliyorum. Sonra 1 su bardağı cevizi ekledim. 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 çay bardağı sıvı yağ da ekledim. Tekrar çırptım. Bu arada çırpma işlemini kısa tutuyorum, sizleri sıkmasın diye. Çırptıktan sonra üzerine 1,5 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozunu küçük elekten geçirerek tekrar çırpmaya devam ettim. Güzelce çırpılıyor. Görmüş olduğunuz gibi havuçları ve cevizleri şu anda içinde net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hepsini güzelce çırptıktan sonra yağlı kağıt serilmiş ve etrafını da yağlı kağıtla kapladığım kelepçeli kalıbıma kek harcını güzelce döktüm. 170 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 30-35 dakika pişmeye gönderdim. Bu arada arasını ve üzerini kapladığım kremayı yapmaya geçebiliriz. 125 gram oda ısısındaki tereyağımı gene karıştırma kabımın içine aldım. Üzerine pudra şekerini, 1 yemek kaşığı limon suyunu, ardından 450 gram labne peynirini de ekledim. Güzelce çırptım. Kremamız hazır. Bu arada kekim de pişti, soğudu. İkiye kestim. Şimdi hazırlamış olduğum kremanın yarısını kekin ara kısmına, kalan yarısını da kekin etrafına, üzerine güzelce kaplıyorum. Cevizle ve şeker hamurundan yaptığım minik havuçlarla süslediğim kekimi bir gece buzdolabında dinlendirdim. Servise ve yemeğe hazır. Sizler de videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.